Bu takım ruhu, bu mücadele, bu tutku bizden.
Serinliği de Sarıyer'imizden.
Sarıyer Kola. Bizden hikayeler, bizden tatlar.
Her neyse yani ben bu transfer işlerini falan anlamam. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olmasa da bu iki oyuncu alınsa çok iyi olurdu.
Çok büyük güç katar.
Kaldı ki ihtiyacı var.
Evet.
Fenerbahçe kanatlarından ben hani ihtiyacın olmasa bile diyorum. Kaldı ki Fenerbahçe'nin mesela Lookman gibi bir kanat oyuncusuna ihtiyacı var.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu'nun böyle bir türlü hala beklediğimiz hale gelememesi, Nene'nin insanlar tarafından yeterli bulunmaması, hani Oğuz'un.
Tabii. Ya hocam Lookman gelsin de yer açılır yani. Tabii tabii.
Hayır tamam ben diyorum ki Fenerbahçe'nin zaten kanatı vardı. Velev ki diyorum kanatların Kerem de müthiş oynuyor.
Ha evet.
Bütün Oğuz da çok formda falan, kanata ihtiyacı yok.
Ha.
Lookman yine alınabilir bir oyuncuydu.
Tabii tabii. Kante de öyle.
Onu söylüyorum. Kante de öyle.
Katılıyorum.
Onun için ben bu iki transferin olmasını çok istedim ve yönetimi dedim alkışlarım. Hatta sene sonunda Fenerbahçe şampiyon olmasa bile yine yönetime derim ki sizin suçunuz yok. Siz Kante'yi de çektiniz, Lookman'ı da aldınız.
Hayır, onu dedim evet.
Olmadı.
Hayır.
Olmadı şampiyon. Bu o zaman hoca ve oyuncuların suçudur.
Hı hı. Tabii.
Ama yönetim bravo derim şampiyon olmasa da. Ama şimdi demem. Şimdi hem Lookman hem Kante olmaz da Fenerbahçe küçük farklarla şampiyonluğu kaybederse bu yönetim başarısız derim o zaman. Yani başarısız.
İnsanların aklına şey gelir. Lookman olsaydı belki o küçük farkla biz olurduk şampiyon fikri gelir tabii.
Evet. Evet o gelir yani benim de aklıma o gelir.
Evet.
Ama sen Lookman Kante işlerini konuştuğun gibi bitireceğiz, alacağız dedikten sonra bunu yapsaydın yine şampiyon olamazsın.
Tabii.
Rakibin de oyuncu alıyor. Onların da kadrosu güçlü. Gene onlar şampiyon oldu. Ben derim ki bu yönetim daha yeni. Bayağı da yaptı. Gundizi'yi getirdi. Musaba'yı getirdi. Üstüne Kante ile Lookman çekti. Hoca sen de buradan bir pilav yapamadın yani.
Daha ne olacak?
Sana bulgur, pirinç her şeyi verdiler.
Tabii.
Yapamadın. Oyunculara derdi ki sizdeki ruh da ruhsuzmuşsunuz. Nasıl mücadele ettiniz falan dersin. Ama yönetimi alkışlardım ben.
Tabii.
Yaptı adam kardeşim derim. Adam gelmiş, sezon ortasında görevi devralmış. 4 tane baba oyuncu almış. 5 tane baba oyuncu almış. Daha ne yapsın bu hoca? Daha ne yapsın bu yönetim derim. Ama şimdi demem yani. Şimdi demem. Sen böyle böyle ağzıma balı çalacaksın. Sonra ağzım açıkta kalacak.
Hı hı.
İnşallah, inşallah sonu hayırlı biter diyelim.
Bakalım süreç devam ediyor. Ya şunu da söyleyelim arkadaşlar.
Ben panik halinde değilim ama. Yani insanlar panik halinde, ben panik
Ha evet yani bence en
Yok ben de değilim.
halinde değilim.
önemlisi de o zaten. Ya şöyle yani olmasa da demek istiyorum. Ya şu anda hala transferin %100 olacak veya olmayacak diye bir durum yok. Belli ki iş daha da uzayacak. FIFA'ya kadar gitmiş mesele. Hal böyle olunca Kante transferi veya işte Nesri'nin İttihad'a transferi uzadığı için de Fenerbahçe'nin hücum transfer süreci de buna bağlı ve Sayın Saadettin Saran ve yönetimi ona göre bir aksiyon alacak. Yani ben şunu düşünüyorum. Eğer Kante Fenerbahçe'ye gelmezse ve Nesyri de İttihad'a gitmezse bence Fenerbahçe transfer sezonunu bugün itibariyle kapatacak. Hücumcu da alamaz çünkü bu sefer bir oyuncu ekstra göndermesi lazım.
O zaman Nesri ile Sıdıki Şerif santraforu olacak.
Nesri ile
Evet.
İki
Sıdıki Şerif olacak.
İki
santrafor.
Evet.
santraforumuz Talisca.
Talisca da belki bir alternatif olacak orada.
Evet. Aynen.
Evet.
Ama Kante gelirse dediğimiz gibi zaten Nesri'nin gittiği senaryoda bir de Fred gidecek ve bir isim alma hakkı daha olacak. 2-3 gün içinde de Fenerbahçe böyle bir girişim bence yapacak. Buradaki en iyi senaryo gönül ister. Çok zor olduğunu biliyorum ama işte Kante geldi, Nesri gitti, bir de Fred gitti. Çekilebilse Al Hilal'de şu anda bir forvet bolluğu var. Hani belki kiralık Darwin Nunez kiralık, yani çok mantıklı demiyorum ama şu an hakikaten orada yabancı sınırı da olduğu için belki bir ihtimal oyuncu gitmek istiyordur, bilemem.
Darwin Nunez. Darwin Nunez. Evet.
Ama maalesef ki şunu net söyleyebiliriz. Evet, Fenerbahçe yönetimi bu konuda sınıfta kaldı. Ama bu demek değil ki yandık bittik kül oldu. Benim düşüncem bu.
Yok. Değil. Bak asıl benim zarar...
Ya böyle bir taraftarlık olmaz. Sözünü kesiyorum. Böyle bir taraftarlık olmaz.
Tamam.
Yani sürekli aman biz bittik, ne yapacağız şimdi falan. Ya bu kadar iniş çıkış duygularla zaten şey yapamazsın.
Evet.
Şampiyonluk mücadelesi veremezsin. Belki Kadıköy'deki bu taraftarın etkisizliği diyoruz ya.
Evet.
Hani Kadıköy deplasmanı diyoruz ya.
Hı hı.
Belki belki değil aslında. Büyük sebep belki falan yok bu yani. Bu kadar yani sen o anda sahaya çıkan adama %100 desteğini vereceksin taraftar olarak.
Hı hı.
Çünkü takım kötü gitmiyor yani. Takım zor maçları da kazanıyor.
Evet.
Namağlup gidiyor. Tabii ki şeyi eleştirirsin ama bunu bu kadar saha içine yansıtmanın, tribünlere yansıtmanın gereği yok. Yani deplasman Fenerbahçe'nin iç saha seyircisi Fenerbahçe'nin deplasman taraftarını, bak tekrar söylüyorum. Fenerbahçe'nin iç sahadaki seyircisi Fenerbahçe'nin deplasmandaki taraftarını örnek almalı.
Burada sadece şöyle küçük bir şerh düşeceğim. Burada bence bir de Lookman transferiyle alakalı olarak burada da şöyle bir eleştirim var. Ertan Torunoğulları'nı nasıl işte şeyde eleştirdiysek Kante sürecinde burada da biraz Devin Özek'e diş düşüyordu. Çünkü sizler daha iyi bilirsiniz. En az yok hocam.
Estağfurullah. Ben bilmem trans.
Alış kadar satış da önemlidir bu
Ben
İşte onları bilmem ben anlamam.
işlerde. Hayır yani transfer almak başarıdır her zaman. Tabii ki Kante'yi almak çok önemli ama iyi bir futbolcuyu güzel bir şekilde fiyata en azından ya da elde düşünmediğiniz ismi erkenden gönderebilmek de önemli bir başarıdır.
Pazarlamak tabii.
Ki Fenerbahçe 5-6 yıldır böyle bir sorun yaşamıyor bu arada. Her sene bir satışı var, her sene bir girdisi var. Burada tek diyebileceğim belki Devin Özek kendi bağlantılarını kullanıp Lookman sürecinde belki de Duran'ı veya En-Nesyri'yi keşke daha erken bir şekilde alabileceği bir kulüp bulabilseydi veya en azından o iletişimi yapabilseydi. Kolay değil, kabul ediyorum. Nesri'ye kulüp de bulundu ama oyuncu gitmek istemedi. Bazen insan çünkü bunlar arkadaşlar. Yani bunu oyun gibi bir FIFA oynuyormuş gibi bir oyun menajerlik oyunu oynuyormuş gibi düşünmeyin. Bunlar en nihayetinde insan.
O yüzden insanın olduğu her yerde de mantıksızlık olmaya devam edecektir. Diyeceğim de bu benim.
Evet.
Devin Özek'le ilgili şöyle çok fazla eleştiriliyor şimdi. Biraz da kolay vuruna balıyor. Ben de düşene vurmayı sevmem yani. Şu anda kolay eleştiriliyor ya. Şunu da düşünmek lazım. Yani genç biri. Sonuçta kimse anasının karnından sportif direktör doğmuyor.
Hı hı.
O yüzden bazı şeylerde öğrenme sürecidir. Ha diyeceksin ki Fenerbahçe gibi kulüpte öğrenme olmaz. Ama zaten adama neredeyse bir sezon tamamlayacak. Bir süre vermişsin yani.
Hı hı.
Ben bu kadar çabuk aman gitsin tarafında değilim yani Devin Özek. İstifa etsin falan.
Yok hani ben zaten o anlamda söylemedim.
Yok ben genelde hani oraya gelip...
Tabii tabii.
Hayır ben sana o anlamda gel...
Genel şey diyorsun sen.
Evet ben tabii senin için seni demiyorum. Sen eleştir zaten ben de eleştiririm.
Hı hı.
Ama böyle her eleştirinin sonu bu adamdan olmaz deyip göndermek olmaz. Bazı adamlara zaman vereceksin. Öğrenecek, hayat tecrübedir yani.
Hı hı. Tabii canım.
Herkes her yaptığı işi hayat içinde yaparak öğreniyor. Ya birazcık zaten bu seneyi zaten tamamlamak üzere ya. Devam etsin. Yani ben bu kadar o gitsin bu gitsin. Ha şunu diyen var. Böyle bir birim olmasın. O ayrı bir şey. O başka bir şey. Ama böyle bir birim varsa bu adamla bir genç bir arkadaşla yola çıkılmış. Tanıdığım da yok. Bir kere gördüm Tedesco'nun basın bir buluşmasında. Yani bir yerde yola çıkılmış. Biraz bazı şeylerde istikrar da önemlidir.
Tabii.
Ben o kadar hani eleştirilsin ama her mesela Erden Torunoğlu.
Görmüş bir kere ama sevmiş belli. <laughs>
Yok
Yok yok.
Görmüşsün ama sevmişsin.
yok ama sen de.
Yok ya sevimli
Sevimli bulmuşsun yani. Ya boş ver kendini bu kadar ne yoruyorsun?
Evet abi yani.
Sen yarın öbür gün voleden neolden gönderilsen Devin Özek'in haberi bile umurunda da olmaz. Boş ver sen bırak, onlar hallederler işlerini ya.
Ya gör ya, ya tamam. Hayır ben onu dert ettiğimden ya, hayır şöyle hayır
Boş ver, o kadar dert etme yani. Sıkıldım Devin Özek dinlemekten yani. Ben konuşmayayım dedim ama yeter be abi Devin Özek, Devin Özek.
Fenerbahçe'nin sorunu şu. Ben sadece Devin Özek burada sadece bir örnek. Fenerbahçe her zaman yönetici için de geçerli. İşte hemen istifa etsin. Her şey böyle birazcık istikrar önemlidir. Ya bazen birazcık sabretmek ve istikrar da önemlidir. Her zaman bir şey yıkıp yeniden yapmak daha iyi sonuç vermez, daha kötüye de götürür.
Evet evet.
Evet abi bak bu işin zararları, ben sahaya bakayım şimdi, sahaya döneyim.
Hoca ha.
Bakın bu işin zararları, tamam mı? Futbol takımına olur. Bu kadar ayyuka çıkarırsan devre arası transferini, orada 20 tane senin oyuncun var. Şimdi bu oyuncuların duygu durumunu hiç düşünüyor mu insanlar? Yani hani hiç düşünüyor mu?
Tabii.
Mesela Nesri diyelim kaldı.
Yönetici evet bırak, yönetici mesela, ben 13 yöneticiye kızıyorum. Kardeşim bu işi bu kadar ayyuka çıkarırsan, tamam mı? Orada Lookman dersen kanat oyuncularının eli ayağı titrer. Eyvah ben gidiyorum. Efendime söyleyeyim işte santrafor geliyor gidiyor. Adam yarın ayrılacağını biliyor. Adamı Kocaeli'nde santrafor oynatıyorsun.
İşte.
Onu ben hiç anlamadım.
Hani ki ne yani bu ne? Bu iş olduğu an gidiyor değil mi adam?
Onu, yani
Tabii tabii.
Adamı oynatıyorsun.
Tabii.
Şimdi ve sonra o adamdan Uçmasını kaçmasını falan bekliyorsun. Bakın Göztepe maçında giden puanın sebeplerinden biri de budur.
Oyuna girememesi aslında.
Oyuna giremez.
Su giremez.
Sokamıyorsun adamı oyuna.
Tabii nasıl girecek adam?
Tepkiden
Sokamıyorsun.
Tabii Tedesco da bu arada.
Sadece o oyunun oyuna girmesi değil.
Ha. Ha.
Oyuncu odaklanması.
Evet.
Şimdi Fred kendini bir toparlama süreci içindeydi bundan 5-6 hafta önce. Aa Fred düzeliyor falan diyorduk. N'Golo Kante olayı bir patladı. Fred tekrar geri geri gitmeye başladı.
aynen evet. Bayağı geri gitti.
Ayakları tutmadı Göztepe maçında.
Evet.
Kafası kim bilir nerede.
Aston Villa maçında da kötüydü.
Aston Villa maçı çok kötüydü Fred falan.
Evet.
Artık benim gibi Fred hayranı bile bu Fred evet artık gitmeli.
İkimiz dedik evet ya ben.
Kante gelsin bu gitsin abi falan demeye başladı. Şimdi oyuncunun bu düşüşü yaşayacağını bir yönetici bilecek. Futbol yöneticisi bileceksin. Onun için bu kadar tef çalıp ortalığı bunu alıyorum, onu da alacağım, bunu da alacağım da birileri gidecek ve gidecek oyuncuları oynatıyorsun hala.
Evet.
Kadronda ve oyuncuların motivasyonu, maç motivasyonu. Adam Göztepe maçına çıkarken kafasında 50 tane şey var. Benim yerime mi alınıyor? O alırsa ben ne olacağım? Yedeğe mi düşeceğim?
Ya,
Beni mi gönderecekler? Şimdi bu işleri sessiz yapacaksın kardeşim, sessiz. Benim bütün takımdaki oyunculara ihtiyacım var imajını yaratacaksın orada. Yani takım içi ben ona bakıyorum.
ya insanlar
Ve ben bunu başaramadıklarını görüyorum.
Evet.
Oyuncunun odağı kaydı.
Doğru doğru.
12 Göztepe maçındaki oyunun biraz şeyi de o. Çünkü biz Göztepe, bizim gibi insanlar bile bize Göztepe maçının önemini konuştuk, konuştuk ama Kante'yi daha çok konuştuk. Lan Göztepe maçı var oğlum diyoruz. Bir puan fark. Böyle getirelim falan derken Göztepe maçı gitti.
evet.
Çünkü Göztepe maçından daha çok o günlerde Kante, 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 Alazaz, Malazaz şeyler.
Yani önce elindekine odaklan. Elindeki oyuncuna bak sen.
Sen tabii oraya odaklı. Öbürünü de alttan işte bir günde getirdin Guendouzi'yi değil mi?
Hı hı.
Pıt geldi maça çıkardın. Musabba altı yatıldı aldın.
Evet.
Aa, ben Musabba transferi duyduğumda şaşırdım.
Bitti bitti.
Nasıl oldu bu dedim ya. Nasıl oldu bu? Sessiz sedasız hop geldi adam.
Guendouzi de çok uzun süre duyurulmadı değil mi?
Guendouzi de
2 günde.
2 günden bir.
Tak tak
hemen evet.
Evet.
bitti. Ve maçı vardı adamın.
O da.
Abi öbürünü böyle anlatırsan, anlatırsan, anlatırsan,
Evet çok şey değil.
Olmaz.
anlatırsan içerideki oyuncunun hem morali bozulur hem motivasyonu bozulur adamın.
Ya işler normal ha.
Şimdi bir son dakika var. Fenerbahçe açıklama yaptı arkadaşlar. Al İttihad Kulübü ile N'Golo Kante ve Youssef En-Nesyri'yi kapsayan transfer süreci kulübümüz tarafından planlandığı şekilde ve tüm yönleriyle titizlikle yürütülmüştür. Teknik heyetimizin talebi doğrultusunda ilerleyen bu süreçte oyuncularla anlaşma sağlanmış, transfer edilecek oyuncunun sağlık kontrolleri tamamlanmış, gerekli onaylar alınmış ve kulübümüz üzerine düşen tüm yükümlülükleri süresi içinde eksiksiz olarak yerine getirmiştir.
Transfer tesciline ilişkin evraklar belirlenen süre içerisinde doğru ve tam şekilde sisteme yüklenmiştir. Ancak karşı kulüp tarafından ilgili TMS bilgilerinin hatalı girilmesi sebebiyle kulübümüzden bağımsız şekilde işlemler transfer tescil süresi içerisinde tamamlanamamıştır. Bu doğrultuda ek süre talep edilmiş, FIFA nezdinde gerekli görüşmeler kulübümüzce gerçekleştirilmiş ve sürecin çözüme kavuşması adına tüm adımlar atılmıştır. Buna rağmen devam eden süreçte tarafımıza herhangi bir gerekçe sunulmaksızın karşı kulüp tarafından işlemler tamamlanmamıştır. Yaşanan bu gelişmeler sonucunda söz konusu transfer süreci ne yazık ki sonuçlandırılamamıştır. Bu sürecin camiamızda yarattığı hayal kırıklığını anlıyor ve paylaşıyoruz. Kulübümüz sportif hedefleri doğrultusunda kadro yapılanmasına aynı kararlılık ve disiplinle devam etmektedir. Fenerbahçe Spor Kulübü, yani Kante transferi resmi olarak artık iptal oldu.
Ha, iptal oldu, evet. Bence netleşmesi de güzel oldu. Ben sıkılmıştım artık. En azından bir şey netleşsin. Bu arada El İttihat'a yani kesinlikle güvenilmeyeceği de görülmüş oldu bu şeyle.
Yani Fenerbahçe şunu söylüyor: biz elimizden geleni yaptık.
Yok, resmen karşı taraf diyor.
Karşı taraf anlamadığımız bir şekilde zorluk çıkardı diyor.
Belki bir şey söyleyeceğim. Belki de kasti yaptılar o şeyleri. Yani yanlış girmek ne demek? Rakamı yanlış girmek ne demek?
Bilmiyorum artık nasıl bir olay.
Yani seni son güne kadar bekletip son gün bunu yapıyorlarsa bu adamlar sana bunu vermek istememiş. Ve seni de sabote etmiş oldular böylece. Bu yüzden ben işte son gün işte karşı tarafa güvenmeyeceksin derken bir marj bırakacaksın kendine.
Yani tabii.
Anlatabildim mi?
Açıklama yaptı Fenerbahçe şimdi dediğimiz gibi, yine söyleyelim. Kante transferi resmen bedavaya muhtemelen.
Kante'de sezon sonu artık gelir artık.
Evet, öyle bir durum var çünkü sözleşmesi bitiyor. Artık sezon sonu ne olur göreceğiz.
Sezon sonu gelir.
Yani takım içindeki oyuncular ne düşünüyor bu konuda?
Ya şimdi şöyle yani düşün, sen çalıştın, yıllarca çalıştığın bir yerde her gün çok motive çalışırsın ama ayrılacağın zaman son gün, son gün bile değil, son hafta artık eski motivasyonda çalışamazsın. Herkes böyledir. Hani sabah gidersin yine işine de aynı olmaz yani. Bu insan doğasıdır artık çünkü adam 45 dakika sonra 45 dakika oynayacak, sonra o kulüpten ayrılacak. O adam onun maçı nasıl oynayacak?
Tabii canım.
Yine de iyi oynuyor. Yine de çocuk yaptı yapabileceğini. <laughs> İnşallah bu süreç sonunda Fred yeniden şey yapar.
Yükselişe geçer.
Evet.
Yükselişe geçer.
Yani olucu yapacak bir şey yok. Ben dediğim gibi bu süreci Fenerbahçe'nin şu anda kalıp mücadeleye devam edecek oyuncularına ne kadar az hissettirdiğin önemlidir.
Tabii tabii.
Oyuncuların ben Kocaeli maçındaki ruh halini, adanmışlıklarını, mücadelelerini, isteklerini çok kaliteli millete gelmese de çok yerinde buldum. Bu ruh hali devam ederse Fenerbahçe bu yarışın içinde bu kadrosuyla da kalır.
Fred de güne iyiydi değil mi Güney?
Eğer he?
Fred dün fena değildi oyuna girdikten sonra.
Dün girdikten sonra evet ama artık <clears throat> şöyle bir durum oldu.
Golde de güzel hızlı oynadı.
Bak Fenerbahçe'nin şu avantajı var. Geçen gün de anlattım. İnsanlar hep şey derdinde. İki tane orta saha, önlerinde Talisca ya da illaki önlerinde Asensio. Yok.
Bazen 3 tane diri orta saha oyuncusu, işte öyle oldu Fred'den sonra.
Tabii.
Fred, Guendouzi, İsmail Yüksek.
İsmail.
Neden yaptı hoca? Hemen 4-3-3'e döndü. Değil mi? Tek santrafor Kerem, Nene, Asensio.
Hı hı. Evet.
Sonra Asensio da çıktı.
Hı hı.
Şimdi anlatabiliyor muyum? Yani elinde kaldığı an <clears throat> Fred'den transfer yapılsaydı Fred gidecek falan diyorduk değil mi? Bir santrafor daha alırsa Fred de gidecek. Şimdi Fred kaldığında 3 tane sağlam orta sahayla oynayabilirsin.
Evet.
Hatta bazen Edson Alvarez, millet diyor yani illa 4-3-3'te öyle bir maçlarda, zorlu maçlarda, özellikle Avrupa'da mesela Nottingham Forest deplasmanı oynuyorsun değil mi? Orada öyle güzel inceye minceye gerek yok. Üçlü bir orta saha kurarsın.
Sert bir tabii.
Guendouzi, Edson Alvarez, Fred ya da Guendouzi, Edson Alvarez, İsmail Yüksek.
Hı hı.
Kapatırsın.
Tabii.
4-3-3 rakibi kontratakla, geçiş oyunları diyorlar ya şimdikiler.
Evet.
Kontratakla yakalarsın ve çok sağlıklı bir dörtlü defansın önünde sağlıklı bir üç orta sahayla oynarsın.
Taş gibi takım olur.
He, taş gibi takımın olur. Zannediyor ki insanlar hep orta sahada illa bir tane dansöz olacak.
Ha.
Böyle alacak, verecek. Yani, görmüyor musunuz Avrupa'da birçok takımı?
Evet.
Tabii.
3 tane orta saha oyuncusu var adamın. Üçü de şey gibi, işçi.
Evet.
İleride de forvetler çabuk adamlarla işi bitiriyorsun. Dolayısıyla yani elindeki kadroyu her şekilde kullanabilecek bir kadrosu hala Fenerbahçe'nin var.
Hı hı.
Kante keşke olsaydı ekstra bir güç katardı.
Evet. O ayrı.
Tabii canım.
Yani bunlara ihtiyacın olmasa da Kante olsun abi.
Şimdi
Evet.
O zaman Kante oynardı.
Fenerbahçe
Bu saydığım isimlerden hangisini kenara atarsan at sorun olmazdı yani.
o zaman şimdi Fenerbahçe yaparsa inşallah şeye girmezler. Kante olmadı bir orta saha arayalım şeyine
Yok. Ben söyleyeyim onu.
Yok abi yok.
girmemesi lazım.
Ben söyleyeyim. Fenerbahçe bugün itibariyle transferi kapattı.
Santrafor.
Santrafor da alamayacaklar hocam.
Alamayacaklar mı?
Çünkü şu yüzden alamayacak. Şimdi normalde plan şuydu ya. Kante geliyor, Nesri gidiyor, Fred de gidiyor. Nesri gittiği için bir kişilik kontenjan boşalıyordu. Oraya da bir santrafor veya hücum oyuncusu düşünülüyordu. Ama şimdi Kante'nin gelmediği senaryoda Nesri'yi satmanız lazım ya. Ya da şöyle çok radikal bir şey olacak. Nesri'yi satmıyorum, lige kaydetmiyorum.
Fred.
Yok, Fred'i satsa gene kurtarıyor mu? Ha,
Tabii.
Şu anda
kurtarır. Yani şöyle,
Tabii.
kaç yabancı var? 14 işte.
şu an Fred'i gönderip Duran zaten gitti aynen.
John Duran gitti. Tamam. 14 olmuyor mu?
Fred'i gönderip forvet alabilir ama
Fred'i gönderip niye forvet alsın? Nesri'yi gönderip al. Nesri
Hayır,
abi şu an
gönderip.
Nesi'yi
Nesri'yi gönderemez.
Ha ha.
gönderemezsen diyor.
Çünkü şu anda birçok yer transferi kapattı.
Hayır, Fred'i nasıl gönderebiliyorsun?
Fred'i göndermek de zor. Yani bence birini göndermek zor zaten.
Fred'i de gönderemezsin. Ha.
Yani şu anda Rusya dışında açık transfer olan çok nadir ülkeler var. Rusya'ya da zannetmiyorum Nesri gitsin. Ha belki Fred Rusya'ya gider.
Ha, o anlamda diyorsun.
Forvet gelir ama bu sefer de orta saha rotasyonu düşecek.
Gerek yok bence.
Yani 4 kişi varken Alvarez, Guendouzi ve İsmail kalacak. Normalde 4 kişi vardı.
Olsun Allah. Tamam ama 3 olsun fark etmez.
Ha sen diyorsun ki gerekirse
Zaten öyle oynuyor. Önlerinde mesela iki tanesiyle oynayıp önlerinde Talisca ile oynuyor.
tabii.
Sen şu anda ama Fred ya da Nes, yani şu anda ne yaparsın sen Fenerbahçe yönetiminde olsan bir oyuncu transfer edeceksin.
Nesri'yi gönderip bir tane santrafor alırım.
Tamam, ben de öyle. Yani
Tabii şu
İmkanım olsa.
Fred'i göndermem.
an öyle.
İmkanım olsa.
Ama şunu diyorsunuz yani. Diyelim Nesri'yi gönderemediniz.
Evet.
Yine de Fred'i gönderip bir santrafor daha alıp yani
Alabilir. Alabilir.
Ben
O zaman Fenerbahçe büyük bir şey kaybetmez.
anladım.
ha,
Çünkü zaten iki orta sahayla
Anladım.
anladım.
oynayıp önünde Talisca ile oynuyor. Şu andaki planı o yani.
Evet. Bakalım göreceğiz hocam.
Ve elinde 3 tane de oyuncu kalıyor. Yani Edson Alvarez, İsmail Yüksek, Guendouzi.
Guendouzi. Evet.
Evet ama ben inşallah dua edeceğiz. Eğer bu dediklerin hiçbiri olmazsa dua edeceğiz.
Tabii.
Allah Sıddıkî Şerif kardeşimize
<laughs> Bir şey değil mi? Güç kuvvet versin aynen.
güç versin, kuvvet versin.
Evet, tabii.
<laughs> Güç kuvvet versin.
Öyle yapacak bir şey yani elde abi ağlayakta gözden mi olak?
Doğru doğru. Yani
Yani öyle derler eskiler.
evet doğru doğru. Çok
Ağlayakta gözden mi olak? <laughs> Olmadıysa transfer ağlayacak halimiz yok. Yolumuza devam edeceğiz.
yapacak bir şey yok. Tabii canım.
Elimizdekilere de diyorum işte bilmem tanımadığım için dua ediyorum. Hani tanısam oyunculuğunu bilsem Sıddıki'nin derim ki bu adam korkmayın falan.
Şey olsa daha iyi olabilir sanki.
Bilmiyorum. Dua ediyorum yalnız.
John Duran kalıp Nesri hani yok tamam öyle yani.
Yok Duran her türlü gitti abi Zenit'e.
John Duran kalsaydı John Duran Sıddıki ikilisini mi?
Evet. Ben katılmıyorum sana.
Yani yoksa
Abi Duran uzak olsun.
Yok.
Sıddıki Nesri mi? Sen
Duran uzak olsun Fenerbahçe.
Kim Sıddık'ı tabii
Sıddıki Nesri mi?
Yok.
Duran abi öbürü bari ağzı var dili yok. Bu Duran'ın ne yapacağı belli değil ya.
Evet Duran
Duran bir gün bir haber gelir Tedesco'ya tokat atmış şeyde.
Ha.
Öyle bir şey dengesiz de o çocuk
yok hem öyle
Ha.
yani.
hem de
Nesri diyorsa en azından iyi niyetli koşuyor diyor.
abi saha içinde de Duran
Şey yapıyor.
Yedek oturtuyorsun oturuyor adam.
Heh. Tamam.
çok temel bilgileri bilmiyormuş gibi davranıyor Duran saha içinde.
Kim?
Duran. Yani maç oynanıyor ya.
Ya bir kere santrafor değil adam. Santrafor değil kardeşim.
Duran kafasında başka maç oynuyor o sırada. Yani insanlar orada maç oynuyor 21 kişi. Duran bambaşka bir kafada. Bence hayırlısı oldu.
Tabii santrafor değil adam zaten.
Zaten değil.
Değil santrafor değil adamın.
Katılıyorum ben de hocam size.
Yani
O zaman göreceğiz.
Bakalım.
bizim
Neyse zaten 3-4 gün kaldı.
3-4 gün kaldı zaten. Bir sonraki Kadıköy, burası Kadıköy bölümünde her şey ortaya çıkmış olacak. Fenerbahçe'nin son transferi olacak mı, ne olacak? Transfer dönemi kapanacağı için orada sizler de konuşursunuz. Ağzınıza sağlık. Ben çok keyif aldım yine sizinle program yapmaktan.
ben de çok keyif alıyorum. Hele Fenerbahçe galipse burası Kadıköy'ü çekmekten çok keyif
Değil mi? <laughs>
Ama şu anda Fenerbahçe hep üzgün.
alıyorum.
Kante gelmiyor diye şu anda moralden çok üzüntü vardır.
Kim? Ya ben de mesela iyi futbolcu ve sevimli bir adamdı.
Fenerbahçe taraftar.
Ben de Fenerbahçe formasıyla görmeyi çok istiyordum.
Ama kahrolmadı.
Ben de üzüntüyüm. Ya ben ben kim? Ben Maradona için kahrolmam, Pele için kahrolmam, Messi için de kahrolmam.
Futbolcu alt tarafı ha.
Futbolcu için niye kahrolayım ya ben?
Evet.
Allah Allah. Biri gelir biri gider ya.
İyi gider.
Bu nedir arkadaş yani?
Aynen öyle.
Bu kadar transfer oburu olmayın bu kadar.
Yeni hastalık. Hastalık çıktı. Hastalık, hastalık.
Evet, transfer oburluğu.
Hastalık. Aa geliyor. Aa gidiyor.
Uğur da biraz transfer oburudur.
Kim?
Uğur transfer oburudur.
Yok, ben transfer oburu değilim.
Adam işi ama Uğur'un tabii ki ya.
Transfer oburu da değilim ben bu arada.
He?
Ben transfer oburu değilim yani.
Ya tabii ki biz niye santrafor istiyoruz?
İhtiyaç varsa tabii ki Fenerbahçe şu an forvet alsın.
Biz transfer oburu falan değiliz.
Ama olmazsa dünyanın sonunda değil. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani.
Ya tabii ki ya. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir ya.
Şaka yapıyorum.
Aynen öyle.
Hoca sana dalsın diye dedim de dalmadı.
Burada yok yok.
Kime dalacağım?
Uğur'a dalsa dal diye yapmıştım da.
Hocam beni bilir. Hocam beni bilir.
Neyse.
Ben hiçbir Fenerbahçeli'ye dalmam sen hariç.
Bir bana dalıyorsun abi.
Sana dalarım.
Sen.
Senden son derece <laughs> rahatsızım senden.
Bak sen de sen <laughs> dur dur, ben seninle ilgili güzel bir şey söyleyeceğim.
Öyle diyorlar ya. <laughs> Öyle diyorlar biliyor musun? Ben.
Gerçekten güzel bir şey söyleyeceğim.
Vallahi mı?
Bak Feyyaz Uçar geçen hafta bizim Gol Kralı'ndan konuk oldu. Ali Sunal'ın programına. Orada işte eski futboldan bahsederken işte zamanımızda dedi sarkık liberolar var dedi. <coughs> Onun en iyi örnekleri de dedi. İşte Galatasaray'da Fatih Terim dedi. İşte Beşiktaş'ta Samet abi var dedi. Fenerbahçe'de de Abdülkerim Durmaz dedi. Feyyaz Uçar.
Vallahi mı?
Şöyle çok yakın mısın Feyyaz Uçar'la?
Selam göndermiş sana.
Yok. Ama şey yani tanışıyoruz.
Tanışıyorsunuz.
Ama öyle çok yani görüşür müsünüz?
Yok, ya, futbolu bıraktığımızdan beri görüşmedik ya.
Heh, bak Feyyaz Uçar bu kadar güzel konuştu.
Düşündük.
Bir tek bunu söyledi. Şimdi Metin Tekin'e soruyorum Apo Hoca ile ilgili. Bambaşka şeyler söylüyor.
Ya o.
Metin Tekin can ciğer arkadaşı.
<laughs>
O yani
Ama hep öyle olur ya zaten.
Metin Tekin büyük haindir.
<laughs> Yok hocam, öyle şey mi olur?
Ya sana ne ya, ben diyor Allah Allah.
Tamam da yani arkadaşlar arası böyle olur ya zaten.
Ha, abi tamam da bak ben Metin Tekin'i her yerde hem
<laughs>
Metheder hep.
futbolculuğuyla hem şeyiyle tipiyle değil mi? O bir ikondur Beşiktaş'ta yani.
Tabii canım.
Ben Metin Tekin'in kariyeri bende olsaydı, Beşiktaş'taki futbolculuk kariyeri bende olsaydı, ben mesela Metin Tekin'in yerinde ben olsaydım o durumda ben Beşiktaş'ı ele geçirirdim vallahi.
Öyle.
<laughs>
Vallahi Beşiktaş'ta mutlaka bir yerde olurdum. Ya yönetici olurdum, ya sportif direktör, ya teknik direktör. Ben olurdum. Adam Metin Tekin öyle bir davranıyor ki Metin Tekin.
Çok alçak.
Kendi hayatını yaşıyor. Anladın mı?
Çok alçak gönüllü.
Gelmiş geçmiş en büyük 10 tane efsanesinden
Evet,
Tabii
biridir, rahat olun.
binlerce, milyonlarca belki çocuk Metin Tekin yüzünden Beşiktaş'ta olmuştur.
canım, tabii.
Efsane.
Ali Sunal işte.
Ben Metin için, evet Ali Sunal
Kendi
Hep böyle konuşuyor.
kendisi.
söylüyor.
Hep öyle konuşuyorsun tamam.
Ben böyle konuşurum Metin için.
O da diyor ki Apo Hoca diyorum, Apo Hoca da diyorum duran top kullanıyormuş diyorum. İşte Karagümrük'teyken. O out atışı atıyordur diyor.
O Duvan top tek avut atışı kullanır diyor.
<laughs>
O zaman şöyle yapalım.
O, ya şimdi böyle adama hainden ben onu bu kadar yüceltirken arkadaşımı, o devamlı beni bu durumda anlatıyorsa hain değil midir bu adam?
O zaman şöyle yapalım. Şu an Metin Hoca yan stüdyoda.
Aa vallahi mı? Ben
Programı bitirdikten
Hadi.
dur.
Tamam.
hemen sonra gidelim Metin Hoca'ya bir konuşalım.
Hadi git sen. <laughs> Görüşürüz. Hadi.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.